Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El Rahman Suresi 1 ile 25 ayet bölüm 1. Bismillahirrahmanirrahim. 55 Er-Rahman Mekke'de inmiştir. 78 ayettir. İlk kelime olan Er-Rahman sureye ad olmuştur. Bu surede Allah'ın nimetleri sayılır. Bunlar sayılırken bütün şuurlu varlıklara hitaben, o halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? Anlamına gelen ayet sık sık tekrar edilir. Mekke'de inmiştir, 96 ayettir. Adını ilk ayetinde geçen ve kıyamet olayını ifade eden Vaka kelimesinden almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Çok merhametli Allah. 2. Kur'an'ı öğretti. 3. İnsanı yarattı. 4. Ona açıklamayı öğretti. 5. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. 6. Bitkiler ve ağaçlar secde ederler. 7. Göğü Allah yükseltti ve mizanı, dengeyi O koydu. 8. Sakın dengeyi bozmayın. 9. Ölçüyü adaletle tutun ve eksik tartmayın. 10. Allah, yeri canlılar için yaratmıştır. 11. Orada meyveler ve salkımlı hurma ağaçları vardır. 12. Yapraklı daneler ve hoş kokulu bitkiler vardır. 13. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? 14. Allah insanı, pişmiş çamura benzeyen bir balçıktan yarattı. 15. Cinleri öz ateşten yarattı. 16. O halde, Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? 17. O, iki doğunun ve iki batının Rabbidir. 18. Öyleyse Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 19. İki denizi birbirine kavuşmak üzere salıvermiştir. 20. Aralarında bir engel vardır, birbirine geçip karışmazlar. 21. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? 22. İkisinden de inci ve mercan çıkar. 23. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? 24. Denizde yüce dağlar gibi